Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok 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 iyisinizdir. Müthiş bir gün geçirmişsinizdir. Bugün sizlerle biraz sohbet etmek istedim. Sohbetimizde çok böyle negatif şeyler, enerjinizi çekecek şeyler hakkında bugün konuşmayacağız. Ee, şöyle bir şey olacak. Daha çok sizlere önümüzdeki aylarda ben e, neler yapmak istiyorum, neler değiştirmek istiyorum hayatımda, bunlardan bahsetmek istiyorum. Genelde bu tarz şeyleri aslında bir ajandam oluyor. Ajandamın içine yazıyorum işte e, yarın neler yapmak istiyorum ya da bir sonraki aylarda hedefim neler vesaire, böyle kendimi motive ediyorum. Kilo verme ajandası, kilo verme günlüğü nasıl yapılır vesaire, bu tarzda videolar çekmiştim. Eğer yeni bir ajandanız varsa ve e, bu tarzda şeyler yapmak istiyorsanız, kendinizi kilo verme motive etmek istiyorsanız ya da herhangi bir şeye e, o videolarıma da bakabilirsiniz. Çok güzel videolar çıkmıştı. Part bir, part iki diye gidiyor yani. Part üç ne zaman gelir bilmiyorum ama çok fazla istenilirse ileriki zamanlarda tabii ki de o videonun part üçünü de çekerim. Ama biliyorsunuz şu son zamanlarda video çekmeye çok böyle motive değilim. O yüzden motive olmamı istiyorsanız like, yorum atabilirsiniz. Arkadaşlarınıza beni gösterebilirsiniz, önerebilirsiniz. Aa, şu kız çok tatlı, çok böyle güzel bilgiler, çok böyle güzel <laughs> sohbetleri var falan filan diyorsanız beni arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz arkadaşlar. Hiç böyle şey olmam yani. Çok böyle memnun olurum. Memnun kalırım bu durumdan. Her neyse. İlk olaraktan neye karar verdim? Daha sağlıklı beslenmeye. Biliyorum, her zaman söylüyorum bunu. Eskisi kadar çok şükür ki kötü beslenmiyorum. Gerçekten büyük bir adım attım diye düşünüyorum. Zaten çok fazla böyle abur cubur yemeye ne böyle zamanım var ne de böyle bir şey yaşıyorum. Böyle bir e, psikolojideyim şu an. Akşamları genelde böyle fıstıktır falan yiyorum abur cubur olarak, biliyorum o da yanlış çünkü çok tuzlu ama öyle eskisi kadar e, sapıttığım yok çok şükür. İlk olaraktan dediğim gibi sağlıklı beslenmek istiyorum. Artık hayatım boyunca bunu yapmak istiyorum. Bunu bir hayat felsefesi olaraktan hayatıma böyle yerleştirmek istiyorum. Abur cuburla uzaktan yakından alakam olmasını istiyorum. Sağlıklı olmak istiyorum. Spor yapmak istiyorum. İkinci notumuzu alalım. Spor yapmak istiyorum. Düzenli bir şekilde spor yapmak istiyorum. Ee, sağlıklı olmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi bazılarının şey diyecek işte e, daha fazla kilo verme, çok iyisin, çok güzelsin, böyle daha fazla kilo verirsen çok kötü görünürsün vesaire vesaire diye. Ama şöyle bir şey var. Ben bunu kilo vermek için yapmıyorum. Ben sporu e, ya da sağlıklı beslenmeyi artık kilo vermek için yapmak istemiyorum. Ben Her zaman, her zaman hep şey çabamdı. Yani bunu hayatıma yerleştirmek, bunu sanki sabahleyin diş fırçalamak gibi normal bir rutin haline getirmek. Yani sabah kalkıyoruz, ne yapıyoruz? Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Sabah kalktığımızda o zaman kahvaltımızda e, böyle sağlıklı şeyler yemek de rutinimizin bir parçası olsun. Ben, ben mi yanlış düşünüyorum bilmiyorum. Bence yanlış düşünmüyorumdur. Çünkü ben şunu fark ettim şu son zamanlarda. Bana çok fazla yemek yemek, sağlıksız yemek yemek pardon, e, iyi gelmiyor. Yani benim vücuduma da iyi gelmiyor. Sabahleyin böyle birileri böyle sanki gece dövmüş gibi uyanıyorum. Gerçekten öyle. Çok kötü uyanıyorum. O yüzden e, benim amacım artık sağlıklı beslenmek, güzel sporlarımı yapmak. Bu kaçıncı video bunu söyleyişim bilmiyorum ama şöyle bir şey var. Her video çektiğim zaman bunu e, bir iki hafta sürdürebiliyorum gerçekten. bir iki üç hafta olsun. üç hafta sürdürebiliyorum. Fakat sonrasından hayatımda işte farklı şeyler oluyor, farklı şeyler yaşıyorum. Birden düzenim alt üst oluyor. O yüzden rutinime de böyle bir ayak uyduramıyorum. Ama bunu değiştirmek istiyorum. Dediğim gibi çok normal bir hale getireceğim ben bunu. Aynı sabah nasıl elimi yüzümü yıkıyorsam, bu çok normal bir şeyse benim için, sabah uyanır uyanmaz kahvaltımda sağlıklı beslenmek, sporumu yapmak, yürüyüşümü yapmak da çok doğal olacak. Normalleştireceğim ben bunu. Kendime söz verdim. iki bin yirmi ikiye girerken şey diyordum. E, spor yapmak istiyorum, kilo vermek istiyorum, e, kas yapmak istiyorum. Fakat artık öyle bir çabam yok. Ben sağlıklı olmak istiyorum. Her zaman söylüyordum biliyorum ama e, daha çok aslında e, işin kilo verme tarafındaydım ya da kas yapma e, tarafındaydım. Fakat ben artık sağlıklı olmak istiyorum. Gerçi o zaman da da kası sağlığım için yapıyordum. Çünkü kaslı olmak bence güzel bir şey. Hem de e, yani yağdansa kası tercih ederim <laughs> sağlık açısından. Yani spor, sağlıklı beslenme, bunlara dikkat edeceğim bir sonraki zamanlarımda ve gerçekten yapacağım arkadaşlar. Yani artık çikolata vesaire hiçbir şey görmek istemiyorum. Bu kız delirdi mi, neden böyle bir video çekiyor diyebilirsiniz ama bence bu dönemden geçen çok fazla insan var. Kilo verip de tekrardan on kilo alan çok fazla insan var. Bunu neden biliyorum? Çünkü mesajlar alıyorum, D M'ler alıyorum. Yorumlarda bile bakarsanız çoğu insan şey diyor, ben yirmi kilo verdim, onunu tekrar geri aldım. Bu neden kaynaklanıyor arkadaşlar? Bir düzen oluşturmuyoruz, bir rutinimiz yok. Hayatımız boyunca yapabileceğimiz bir rutinimiz yok. Yani çoğu şey diyor şimdi, üç ay sonra yaz gelecek. Yaza kadar işte bir yirmi kilo vermem lazım. Ama neden yaza kadar? Bir sonraki sene de yaz olacak. Yani e, bence marifet kilo vermekte değil. Marifet gerçekten o kiloyu tutabilmekte ve bunu hayatı boyunca yapabilmekte. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Aslında e, bu sene gerçekten yazın güzel bir tatil yapmak istiyorum. Böyle uzun uzun dinlenebileceğim, Bir tatile gitmek istiyorum. Bir tatil yapmak istiyorum. Planlayacağım hepsini. Şu an aklımda birkaç yer var. E, planladıktan sonra sizlerle de zaten paylaşırım ve vloglarımı da çekerim. Zaten bugün çok garip rüyamda e, tatile gitmiştim ve sizlere vlog çekiyordum. Gerçekten böyle bir rüya gördüm bugün. Bence bu da bir işarettir. E, güzel e, videolar çıkaracağım sizlere de. Bakalım nereye gideceğiz. Ama çok seviniyorum. Gerçekten bir sürü içerik e, sizlere hazırlayabileceğim tatilimde. Çok mutluyum o yüzden. O da ayrı bir e, heyecan, ayrı bir sevinç. Bence bunun için de tekrardan çok fazla çalışmamız gerekiyor ve bu da beni tekrardan e, motive ediyor farklı bir gün için. O yüzden hep söylüyorum arkadaşlar, ödüllendirecekseniz kendinizi, e, bir şeyleri yapıyorsunuz diye bu tarzda ödüller olsun. E, yemek tarzı ödüller işinize yaramayacak. Gerçekten yaramıyor. Bir defa tadını aldınız mı çikolatan yine yiyeceksiniz. O yüzden ödüller bu şekilde olsun. İşte tatile gideceğim, saçlarımı keseceğim ya da saçlarımın rengini açacağım vesaire. Böyle ödüller çok e, iyi geliyor insana. Pozitif oluyorsun. Bugün de pembeleri giydim. Böyle bir şey oldu ya. Böyle bir iyi hissediyorum kendimi ben. Yani öyle öyle umuyorum. Kendimi iyi hissetmek istiyorum. O kadar negatiflik var ki etrafımda. Ben e, anlatsam hayatımı roman olur. Gerçekten öyle. O kadar negatif insanlarla uğraşıyorum ki gün içerisinde. Bakın gerçekten sabah sekizden başlayıp akşama kadar o kadar toksik insanlar var ki hayatımda. Bu toksiklerle başa çıkmak bence ayrı bir psikoloji istiyor. Bence benim durumumda olan herkes beni şu an çok iyi anlıyordur. Toksik insan insanı da, insanın kendisini de toksikleştiriyor. Yani bir zaman sonra siz de çekilmez bir insan oluyorsunuz. Çünkü hep sinir, stres bir zaman sonra size de iyi gelmeyecektir. Yani ben öyle düşünüyorum. O yüzden böyle molalar vermek, işte tatile gitmek, hayatınızda böyle değişimler yapmak iyi gelecektir insan. Ben öyle düşünüyorum şahsen. İleriki zamanlarda da arkadaşlar bu toksik insanlardan arınacağız. Söz veriyorum. Bu sene bizim senemiz olacak. Ben kendime söz veriyorum. Ben artık bu toksikliğin, yani daha fazla olmuyor. Herkesin bir limiti var. Benim burama kadar geldi. Ben artık toksik insanlarla aynı odada bile olmak istemiyorum. Ee, anlatacağım hepsini zamanı geldiği zaman e, hepsini sizlerle paylaşacağım. Ama dediğim gibi moral bozmak yok. Yapmak istediğim şey aslında YouTube ve Instagram'a çok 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 fazla ağırlık vermek. Buraları çok boşluyorum. Ee, çok böyle istediğim içerikleri de çıkaramıyorum. İleriki zamanlarda da neden çıkaramadığımı da anlatacağım. İleriki zamanlarda bilmiyorum şu an ne zaman olur bu ama e, YouTube'da gerçekten büyüdüğümüz zamanlarda e, hayatımla ilgili birkaç bir şey anlatacağım sizlere. Çok Üzülürsünüz belki, çok şaşırırsınız. E, ama anlatacağım neden çok fazla istediğim içerikleri çıkaramadığımı, e, neden bir takım bir şeyleri yapamadığımı vesaire. Ama her şeyin bir zamanı var. E, doğru zamanı bekliyorum. Doğru zaman geldiğinde de sizlerle bunu paylaşacağım. E, bizi çok güzel bir sene bekliyor arkadaşlar. Bizi çok güzel bir sene bekliyor. Ben bundan adımın Elif olduğu kadar eminim. Bu sene bizim senemiz olacak. Umarım siz de isteyip de e, geçen senelerde yapamadığınız her şeyi bu sene gerçekleştirirsiniz. Unutmayın ki gerçekten isterseniz bir şeyi yaparsınız. Bunu sadece kilo anlamında söylemiyorum. Atıyorum bir bölüm mü kazanmak istiyorsunuz? Çalışırsanız yaparsınız. Eğer biyolojik olaraktan bir talihsizlik yaşamıyorsanız sağlıklı bir insan bana göre isteyip de başaramayacağı hiçbir şey yok. O yüzden sadece istemek gerekli. Yani şöyle bir istemekten bahsediyorum. İstiyorum ve çalışıyorum. Hayal ediyorum ve harekete geçiyorum gibisinden. Ee, böyle bir istemekten bahsediyorum. Sadece evde oturup ben bunu çok istiyorum ama olmuyor demekten değil. İsteyeceksiniz, çabalayacaksınız. Sadece bunu yapın ve e, ilerleyin. İnanıyorum size, yapacaksınız. Günümüzde kitap okuyabilmek bence bir lüks. Ben şu son zamanları asla kitap okuyamıyorum. Eskiden çok fazla kitap okurdum arkadaşlar. Cidden çok fazla. Ama e, şu son seneler bir tane kitap bile okumuşluğum yok. O yüzden ileriki zamanlarda da daha çok kitap okumak istiyorum. E, yorumlarda e, kitap önerilerinizi yazabilirsiniz. Gerçekten çok mutlu olurum. Hangi kitapla başlayayım böyle? Önce böyle bir şey olsun, böyle bir hafif bir kitap olsun. Öyle öyle motive olayım daha fazla kitap okumaya. Bence herkesin yapması gereken bir şey kitap okumak. Maalesef ki artık kitap okumayı unuttuk diyebilirim. Yani e, durmadan sosyal medyada zaman geçiriyoruz. Oyunlar var, oyun oynuyoruz işte telefondan falan, insan kitap okumayı unutuyor. O yüzden e, kitap okumak istiyorum. Şimdi şöyle dışarı bakıyorum da camdan. Çizim yapmayı çok özlediğimi fark ettim. Çizim yapmayı, şarkı söylemeyi. Ben e, çok şarkı söylerdim. Çok da böyle güzel bir sesim vardı. Sizden güzel olmasın. Ama e, güzel bir sesim vardı. Tam böyle yerine oturmuştu. Uzun zamandır şarkı bile mırıldamadığım için o ses, nasıl diyeyim, kaybolmadı. Yani kaybolmadı fakat e, Bazı notaları şey yapamıyorsunuz. Yani bazı notalara kadar çıkamıyorsunuz ya da çıktığınız zaman da çok gür çıkmıyor sesiniz. O yüzden e, tekrardan böyle yavaştan evde şarkı söylemek istiyorum. Evim e, ne kadar <laughs> müsait olur bilmiyorum. Sesimi ısıtmak, farklı şarkılar söylemek, öğrenmek istiyorum. Aynı şekilde çizim yapmak istiyorum. Çizim yaparken gerçekten rahatlayan bir insanım. Uzun zamandır yapmıyorum. Bayağı bir uzun zamandır, birkaç sene oluyor diyebilirim. Belki bir sene falan oluyordur. Ya da bir seneden fazla. Ee, bu anlamda biraz kendimi rahatlatmak istiyorum. Şarkıyla, çizimle vesaire güzel olacağını düşünüyorum. Biraz kendime böyle zaman ayırmak istiyorum. Kafamı dinlemek istiyorum. Yani şu seneler, şu son seneler yaşadığım şeyler çok böyle normal şeyler değil. Anlatmadığım birçok şey var. Anlatamadığım birçok şey var. İleriki zamanlarda anlatacağım. Bunu da bu arada yüzüncü kez <laughs> söyleyişim. Ama e, bence zamanı gelecek bazı şeylerin. Ben inanıyorum. Ben inanıyorum. Bir gün her şey gerçekten istediğimiz gibi olacak. Yani tam olaraktan yüzde yüz istediğimiz gibi olmasa da bazı şeyleri çözmüş olacağız. Çünkü çözülmeyecek hiçbir şey yok. Allah böyle dert, keder, sağlık sorunları falan vermesin. Gerisi gelir. Yorumlarda hayatınızda neler değiştirmek istiyorsunuz? İleriki zamanlarda ne gibi hayatınızda ne gibi kararlar vereceksiniz? Ne gibi adımlar atacaksınız? Bunları yazabilirsiniz. Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Elif Ley. Ee, kullanıcı adım açıklama kısmına da ekliyorum. Videolarımı beğenip yorum atmayı da unutmayın. Gerçekten artık böyle e, ailemiz büyümesini de çok istiyorum. Dediğim gibi daha çok ağırlık vereceğim ama e, böyle kocaman bir aile olsa keşke. Böyle büyük aileleri gördüğüm zaman içim gitmiyor değil diyorum. Hani ne güzel böyle sohbet diyorlar falan, yorumlarda çok güzel destek oluyorlar. Ben de isterim bunu. <laughs> Bence hepimiz istiyoruz. Ama e, bakalım yani bir ayda belki kocaman bir aile olabildik yani. <laughs> Bilemiyorum. Ee, evet. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bir sonraki videomda tekrardan burada buluşuruz. Bye bye.